Günaydın kıymetli arkadaşlar. Saat sabahın sekizi. Ee, Muğla Ortaca'da çok büyük uyandık. Çok büyük bir sürprizle karşılaştık. Kar yağmış arkadaşlar. Şöyle ah. Balkona da yağmış, ayaklarım kayıyor. Kar yağmış arkadaşlar. Şöyle bir videosunu çekeyim dedim. İlk defa artık hala daha da yağmaya devam ediyor. Çok ince yağıyor. O yüzden çekimi olmuyor. Çok büyük bir sürpriz arkadaşlar. İplerimiz donmuş, çamaşır ipi. Buz tutmuş. <laughs> Harika ya. on altı on yedi yıl oldu ben Ortaca'ya geleli. Hiç kar yağdığını görmedim. Ah, bu ayaklarımız kayıyor. Şöyle bir düşmeden düşersem video çekeyim dedim. Çok soğuk var. Hala da yağmaya devam ediyor. Erimeye de başlamış tabii bu arada. Ama çok da güzel bir görüntü oldu. Sürpriz, sürpriz. Şöyle yerleri çekeyim. Evlerin üzerleri bembeyaz. Her yer bembeyaz. iki santim değildir ama tabii İstanbul gibi değil. Neyse arkadaşlar. Videomu beğenip like atarsanız mutlu olurum. Abone olursanız mutlu olurum, pardon.